Evet, şu anda Manavgat Şelalesi'ndeyiz. Su biraz düşme var suda, azalma var. Evet, arkadaşlarımız burada. Leyla Hanım, Fatma Hanım. Manavgat Şelalesi hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs>
Yazık olmuş Manavgat Şelalesi'ne, ne diye kurumuş baksana.
Değil mi? Bayağı bir su düşmesi var. Değil mi?
Nereye gitti ya?
Senin Gazi Bey nereye kaçtı ya?
Daha oradan.
Aram Rusların peşine düşmüş. Gazi Bey, sularda azalma var. Bu konuda bilginiz var mı?
Vallahi biz Eylül Ekim'de geldik dedim ya, ta şuralardan akıyordu.
Yani.
Haziran'da, Nisan'da böyleyse demek ki karlar erimemiş daha.
Evet. Düşmüş demek daha. Kar, kar kalmamış artık.
Erzengi'den geldiğimiz
Vay görünüyor yani. Ya yukarıda bent gibi bir yeri var, kapatıyorlar, açıyorlar.
Tabii tabii orada bir toplama yeri vardır onun mutlaka.
Gibi.
Bir yerlere yayıyorlardır o işi.
sezonunda açıyorlar belki de.
Evet.
Sezonunda açıyorlar.
Belki de karlar erimedi daha.
Aynen.
Orası adalar, şöyle adam adalar.
Oo. Çok düşmüş suya baksana. Aa, harika burası. Şöyle gelsene başkan.
Turkuaz yeşili diyorlar ya, ne kadar güzel değil mi?
He. Şimdi biriniz biraz geri çıkın. Öyle hepinizi birden alsın. Sen öne çık Fatma. Aha. Şöyle sizi burayla birleştireyim.
Ben kendini de girdi bu taraf.
Dur dur. Resim çekeceğim ondan sonra.